Arkadaşlar herkese merhabalar. Samsun Atakum Yeni Mahalle'deyim. Burası en son yapılan mahalle idareler seçimlerinden sonra Atakent Mahallesi oldu. Çoğu halk burayı Yeni Mahalle olarak biliyor. Ekranlarda gördüğünüz bu binanın 3. ara katında 3+1 net 140 metrekare alana sahip, balkonları geniş, ebeveyn banyolu bir daire satıyorum. Satışa sunduğum daire çok temiz ve bakımlı. Ailenin iş yeri ilk adımda olduğu için buraya gidip gelmesinin zor olmasından dolayı bu satışı yapıyoruz. Yine ilkadım bölgesinde açıklamalarda yazacağım. Bazı mahallelerindeki dairelerle burası takasa da açık. Bulunduğum yer Cağaloğlu Caddesi'ne 3. bina konumunda, yaklaşık 100 metre. Tramvaya indiğimizde solda Çobanlı tramvay durağı, sağda da Ömür Evleri tramvay durağı mevcut. Her iki tramvay durağının olan mesafesi aşağı yukarı aynı. Denize de yaklaşık 900 metre bir mesafemiz var. Şimdi bu harika portföyü tanıyoruz. Satışa sunduğumuz daire bu binanın 3. katında kalıyor. Şurası birinci kat, ikinci kat ve şu kat bize ait. Bu cephe cam balkonlu, diğer cephesinde balkon yok. Üç tarafı da açık. Girişimiz yandan. Burası 3135. sokak. Videonun başında da belirttiğim gibi yeni mahalleydi, Atakent Mahallesi oldu. Aşağısı da Cağaloğlu Caddesi. Şu alandan da tekrar binayı göstermek istiyorum. Şu alanda binanın açık otoparkı mevcut. Burada her daireye ait otopark yerimiz var. Şimdi hızlı bir şekilde daireye doğru geçiyorum.
Ana girişimiz buradan. Evet, güzel bir girişimiz var. Doğanay Apartman A blok No 12 olarak geçiyor. Binanın önü. Şu yanı da hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Yine aracınızı binanın arka tarafındaki bu alana park ettiğinizde şu merdivenlerden çıkarak binaya ulaşıyorsunuz veya aracınızı almak için inebilirsiniz. Binanın ana girişinden girdiğimizde çok güzel bir girişimiz var. Asansörümüz burada. Yine şu alanlar çok güzel dizayn edilmiş. İşte enerji odası bu şekliyle kaplanmış. Tavanlarımız. Yine çıkışımızı da göstermek istiyorum. Binadan çıktığımız ki görüntümüz bu şekliyle. Kullanışlı ve düzgün de bir asansörümüz var. Asansörde 3'e çıkıyorum. Asansörden çıktığımda burası komşunun dairesi. Bizim satışa sunduğumuz daire burası. Her şeyiyle çok az kullanılmış harika bir daire. Dış kapıdan girdiğimizde sağda bu şekliyle 5 kapılı bir vestiyer var. Burada alaturka bir tuvaletimiz var. Sigorta kutusu, burada diyafonumuz. Şöyle uzaktan tekrar çıkış yönünü göstereceğim. Sağda salona geçişimiz. Dış kapı girdiğimizde sağda bu alaturka bir tuvaletimiz var. Bu şekliyle tertemiz. Birçok aile şimdi artık burayı kullanmıyor. Burada 5 kapılı vestiyelerden bir tanesi ayakkabılık. Şu iki tanesi şöyle derinliklerini falan göstereceğim. Portmanto yeri. Şu da çok amaçlı kullanılmış bir vestiyer. Burada 40'a 40 seramikler kullanılmış arkadaşlar. Görüyorsunuz kapılar lake. Yani dış kapıdan girdiğimizde sağda evin yatak odası koridoru. Şurası yatak odalarından bir tanesi. Burası mutfağa gidiyor. Ve girişte soldaki şu iki kapılı alanda evin salonu. Renk uyumu da çok güzel. Çok az kullanılmış kaliteli bir daire. Yaklaşık 35 metrekare bir salonumuz var.
Şu anda akşamüstü, güneş terste. Burada şu şekliyle bir Fransız balkonumuz var. Yine aile yemek masasını buraya yerleştirmiş. Şuradaki şu alandan evin balkonuna çıkabiliyoruz. Aslında yeterli yeri var. Bu sıkışıklıktan dolayı değil, böyle tercih edilmiş. Bakın şu genişliği evde görebiliyorsunuz. Yine evin parkeleri şu şekliyle. Salondan çıkıyorum. Tekrar koridordayım. Direkt karşıda evin mutfağı var. L şeklinde çok kullanışlı bir mutfak var arkadaşlar. Görüyorsunuz burada 4 kişilik, 5 kişilik bir yemek masası var. Balkona buradan çıkıyoruz. Tüm malzemeler birinci sınıf kalitede. Üçlü ankastre. Yine burada lavabonun üzerinde bir camımız var. Onu göstereceğim. Şöyle uzaktan tekrar tanıtıyorum. Oldukça geniş, zevkli bir balkonumuz mevcut. Burası cam balkonlu, şu şekliyle de güneşlik de yapılmış. Oldukça geniş. Şöyle bir döneceğim. Burada Viessmann marka bir kombimiz var. Yine onun altında bir dolap var. Bakın buraya yazlık bir takım konulduğu halde şu alan oldukça geniş. Yine şuradan az önce belirttiğim gibi evin salonuna geçebiliyoruz. Burası rahatlıkla alınabilecek bir daire. Gerçekten bakımlı. Hemen şu aşağısı Cağaloğlu Caddesi. Köşe başında bir daire. Yatak odası koridorundayım arkadaşlar. Oldukça geniş ve kullanışlı bir yatak odamız var. Yine buradan dışarısı bu haliyle gözüküyor. Burada ikinci bir televizyon var. Yine kapılarımız, yer eşikleri oldukça az kullanılmış bir daire. İlerliyorum. Sağda evin ana yatak odası var. Oldukça geniş bir yatak odası. Yine burada arkaya garaja bakan bir Fransız camımız var. Ve tam karşıda ebeveyn banyomuz mevcut.
Burayı da aile kiler olarak kullanıyor. Bakın her şeyi var. Görüyorsunuz. Her şeyi olduğu halde lavabosu burayı kiler olarak kullanıyor. Ve son odaya geçiyorum. Balkonlu çocuk odası yapılmış bir oda burası. Şu şekliyle. Yani bakın büyük bir dolap. Tekrar burada büyük bir beşik ve onun malzemeleri olduğu halde yeterli büyüklükte. Buradan evin cam balkonsuz olan diğer odasına geçiyorum. Burası biraz karışık ama oldukça büyük bir oda. Hatta şöyle ters açıdan göstereceğim. Bayağı genişliği olan bir balkon. Arkadaşlar Atakum Yeni Mahalle'de 3+1 140 metrekare 3. kattaki bu dairemiz yeni sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Açıklamalar kısmında evin ilan fiyatını yazıyorum. Daha detaylı bilgi için beni 0532 372 97 nolu telefonumdan arayabilirsiniz. Herkese sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum.